İstanbul Hepimizin girişiminin hazırlayıp sunduğu Şehir Hepimizin programına hoş geldiniz. Ben Zeynep Nurayanoğlu. Bugün konuğum müzeolog Emel Gülşah Akın. Hoş geldin Gülşah. Nasılsın? Teşekkürler Zeynep. Sağ ol. Sen nasılsın? Ben deyim. Teşekkürler. Bugün senle benim için merak uyandırıcı bir konuyu konuşacağız. Kültürü koru, yaşamı koru, iklimi koru başlıklı rapor vesilesiyle program yapmak istedim seninle. 2024'te yayınladığınız bu raporda müzeler için iklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilirlik önerileri yer alıyor. Sürdürülebilirlik kelimesi tabii ağızlara e, sakız oldu, dillere pelesenk oldu. Şimdi bu kısmını merak ediyorum. Gerçekten sürdürülebilirlik nedir müzeler için ve müzeyle iklim değişikliği nasıl bir araya geliyor diye. Hazırlayanlar Museums for Türkiye ekibinden Eda Kavak dipli, Gül Yurun Mavinil ve Sen Emel Gülşah Akın. Öncelikle oluşumunuzu tanıtır mısın? Bu global bir oluşum, siz Türkiye ayağısınız. Museum, museums for Future oluşumu iklimle, çevresel ve toplumsal adaletle ilgili neler yapar? Tabii bahsedeyim. Museum for Future, gelecek için müzeler, Fridays for Future'dan esinlenerek ortaya çıkıyor. 2021 yılında Almanya'da ilk çalışmalarına başlıyor. Iklim krizi karşısında hükümetlerden eylem talep eden Fridays for Future gibi Museums for Future oluşumu da müzelerin iklim değişikliğine karşı sürdürülebilir uygulamalar konusunda iletişim ve dayanışma içerisinde çalışmalarını, yürütmelerini destekliyor ve buna davet ediyor onları. Ve Türkiye dışında Almanya, Avusturya ve Yunanistan'da ekipleri olan bir oluşum bu. Bizim ekibimizde farklı şehirlerden arkeologlar, müzeciler, tarihçiler, turizm, coğrafya ve sanat alanında çalışan toplamda 14 tane uzman bulunuyor. Ve işte farklı amaçlarımız var. Ondan zaten de bahsederiz birazdan. Mikrofonu kapalı. Nasıl bir araya geldiniz? Birbirinizi nasıl buldunuz? Ee, 2021 yılında ortaya çıktığından bahsetmiştim. Ee, 2021 yılının sonuna doğru Türkiye Aya'nın e, faaliyetlerini gördüm ben. Ama şöyle oldu. International'ın yani bizim Sofya International'ın her çarşamba günü Türkçe postlar paylaşmaya başladığını gördüm. Ve aslında tek bir kişi ilk önce e, buraya e, dahil olmuş. Doktor Emek Yılmaz. Kendisi bir müzeyolog adında. O da, pardon e, ve e, sonra bir çağrıya çıktılar ve 2022 yılının Mart ayında da Türkiye ekibi e, oluştu. O şekilde bir hani zaten hazır insanlar varmış güzel bir bir anda 14 kişi olduk. Onun dışında e, zaten bu tarz iklim krizi hareketlerini Türkiye'de takip eden çok aslında müzeolog ve işte tarihçi, sanat tarihçi var. Müzium Sofiçir hepsinin bir araya gelmesini sağladı aslında. Siz bunun Türkiye branşı olarak küresel iklim adaletini sağlamada ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bir araya geldiğinizden beri mesela ilk çalışmalarınız ne oldu, bugün ne noktasındasınız? Ve müze mekanları iklim yararına, yaşam yararına, adalet yararına nasıl dönüşebilir? Çok güzel bir soru. Biz bir araya geldiğimizden beri farklı aslında dallarda üretimler yapmaya çalıştık. Bir podcast serisine başladık. Sonrasında Museums of Future International'ın yayınladığı bazı deklarasyonlar var, İşte konservatörlere 10 öneriler, 10 öneri, küratörlere 10 öneri, işte müzede değişiklik yapılabilecek alanlarla ilgili bazı yine e, rehber el kitapçıkları gibi. Bunların Türkçe'ye çevrilmelerine başladık ilk önce çünkü bu konu Türkçe'de hiçbir kaynak yoktu bugüne kadar. E, onun dışında Türkiye'deki ilk e, üye müzemiz e, Yeşilova Höyü ziyaretçi merkezi oldu İzmir'den Bornova'dan. Yeşilova Höyü e, Neolitik döneme kadar tarihlenen bir höyük ve e, oranın bir henüz müze sıfatına almamış ama süreci devam eden bir ziyaretçi merkezi var. E, sergi alanı, eğitim faaliyetleri olan yani bir müzenin devlet tarafından onaylanmamış e, ama e, bir üzerine sahip olabileceği her şeyi yapan versiyonu diyebiliriz, e, onlarla bir e, ortaklık kurduk. Zaten MFF International'da farklı müzelere gidip, e, o müzelere biz e, sizlere bu önerileri sunuyoruz ve bu önerileri benimsiyorsanız e, sizlerle bir e, ortağız gibi bir e, yaklaşımı var ve Şimdiye kadar uluslararası, Almanya, Avusturya ve Yunanistan dahil olmak üzere 25'ten fazla müzeyle ortaklığı var. İlgilenenler web sitesine girip de bakabilir. Bizim de Türkiye'deki ilk yerimiz orası oldu. Sonra Truva, Truva Müzesi dahil oldu. Ve onun dışında yaptığımız bizim için en önemli hareket de senin girişte bahsettin proje e, oldu. 2023 yılının Mayıs ayında Avrupa Birliği programı olan Sivil Düşünün Topluluk Kuluçkası'na dahil olduk biz. E, topluluk oluşturma ile ilgili e, bazı eğitimler verildi. Topluluklardan güç almak, onları güç aktarmak yolunda, kılavuzluk e, destek sağlamak, bakış açısı, yöntem, bilgi, beceri gibi. Bu projenin, pardon, bu Topluluk Kuluçkası eğitiminin sonunda da Kültürü Koru, Yaşamı Koru, İklim Koru adlı ilk projeyi geliştirdik. Projenin bir uygulama ayağı da vardı. İşte müze çalışanlarına, müze profesyonellerine eğitim vermek ya da bu oluşturduğumuz rehberi aktarma çerçevesinde. Onu da yine 2024 yılının Temmuz ayında Troya Müzesi'nde gerçekleştirdik. İzleyicilerden özür diliyorum. Arada öpsürüyorum sesim de bozuk. O yüzden sesli alıyorum kendimi. Sorunun ikinci kısmına geçmek istiyorum tekrar müze mekanları nasıl iklim yararına çalışabilir? Ben tabii farklı meslek gruplarının, farklı mekanların nasıl dönüştürülebileceğine daha çok kreatif çalışmalar olduğunu düşünüyorum bunların. Müzecilik, sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği deyince bu üçgende nasıl bir araya geliyor sizin çalışmalarınız? Ya müze mekanlarının iklim yararına dönüştürülebilmesi aslında pek çok farklı çerçevede gerçekleşebilir. Ee, i̇lk açıdan baktığımızda, yani hani ilk düşüncede insanların gelip e, bir şeyler izlediği, hani e, görzle gerçekleştirilen bir eylem olarak ele alırsak müze gezmeyi, bir şey olarak e, geliyor akla. Ama bunun arkasında bunun bir organizasyon sistemi, bunun yönetimi, e, bunun halkla buluşturulana kadar atılan pek çok farklı adımı var. E, aslında bizim ilk e, odaklanmaya çalıştığımız nokta bu adımlarda yapılabilecek ufak değişiklikler. Ee, bu konuda da çok fazla yapılabilecek değişiklikler e, var. İşte mesela en basiti koleksiyonların ciddi iklim etkilerinden korunmasını sağlamak. Ya yani bu çok basit bir şey ama e, uluslararası alanda baktığımız zaman yangınlardan kül olan müzeler, e, su baskınından mahvolan arşivler gibi çok fazla örnek görebiliyoruz. Ya da eğitim programları, müzelerin eğitim programları. E, bu müzelerdeki eğitim programlarında en basit kullanılan malzemelerin dönüştürülmüş malzeme bile olması bu e, iklim konusunda müzeyle e, insanı e, en azından biraz daha dengeli bir noktaya getiren bir durum e, demek mümkün diye düşünüyorum. E, bir de e, şu var, senin yine az önce sorduğun iklim yararını, yaşam yararını ya da adalet yararını dönüştürülebilmesi durumu ile ilgili müzeler mekan oldukları için çok fazla enerji sarf eden mekanlar ve e ee, bu ya bazı müzeler sırf gece dışarıda dışarıdan bakıldığında güzel dursun diye tüm gece aydınlatılıyor. Ya bu bir elektrik e, harcaması. Hani bu tarz küçük ayrıntılarla çok e, farklı e, sonuçlara ulaşacak açacak değişiklikler yapmak mümkün. Tabii ki şeye baktığımızda da işte milyonerlerin e, uçaklarıyla işte 10 kilometrelik mekanları gitmesi falan gibi korkunç Rakamlarla korkunç harcamalarla ve korkunç e, çevre kirletmeleriyle karşılaştığında küçük çabalar bunlar, evet. Ama hiçtan fazla olan her şeyin faydası olacağı gibi bir durumda var. Çok güzel, güzel bir yerden bağlanacak şimdi. Ben de biraz yönteminizde daha soft yönteminizde daha küçük küçük faydalarla adım adım yollar aramanıza değinerek şuna geleceğim. Mesela Just Stop Oil'in protestoları geliyor akla. İşte müzelerde sanat eserlerini düzenledikleri aktivist eylemler kimileri için fazla radikal saldırılar. Bunlar bir yanda sizin çalışmalarınız başka bir tarafta. Amaç ve yöntemleriniz bakımından sizce bu radikal hareketlerle nasıl bir ilişki var aranızda? Şimdi ben ilk Birbirinizi önce... Birbirinizi besliyor musunuz? Mesela dışlıyor musunuz? Nasıl bir e, simbiyosis var aranızda? Eee... İlk kuracağım cümleler tamamen şahsıma ait olup, bizim 4 futuree ait hiçbir görüşü <laughs> belirtmemektedir diyeyim. Ben bu protestoru bir tık destekliyorum ama şöyle destekliyorum. Sanat, dünya oldukça devam edebilecek bir şey. Sanattan beslenmekte, sanat üretmekte. Dünya yok olduktan sonra ya da insanla yaşayamayacağı bir noktaya geldiğimizde hiçbir şeyin bir anlamı kalmayacak. Radikaller evet. Konuşulmasını da sağlıyorlar. E, Etkililer mi? Burası soru işareti. Şimdi museum for Future olarak cevaplayacağım. <laughs> e, museum for Future ile aslında e, sadece e, son amaç, yani son hedef e, ulaşım noktası konusunda bir aslında benzerlik var. E, Küresel iklim krizinin durdurulması, işte Paris anlaşması ile ortaya çıkan o artı bir buçuk derecelik ısın e, küresel ısınmanın o sınırda kalmasını sağlamak için yapılan amaçlar, e, e, yapılan eylemler sonucunda aslında bu Just Stop Oil gibi e, protestolar da ortaya çıkıyor. E, ama işte şey gibi biraz Greenpeace'in kendini e, maden arama ya da işte petrol arama gemilerine zincirlemesi gibi biraz daha ekstrem kalıyor. Bizimki ise tema gibi biraz daha hani eğitim ve... E, farkındalık arttırma yoluyla bir şeyler üretmeye çalışmak şeklinde. Çünkü baktığınız zaman müzelerin en eski işlevlerinden biri koruma, saklama ve gelecek nesillere aktarma. E, ve bu bahsettiğimiz radikal eylemler bu eserleri oda alıyorlar ve diyorlar ki bir dünya kalmadığında bunlar bir işe yaramayacaklar. E, ama bu eserlerde e, vandalizm ve çevre ya da dünya gibi konular arasına sıkıştırılmayacak kadar tartışmalı, önemli ve değerli çalışmalar bir yandan da. Ama işte bir yandan küresel e, varlığımız, dünya üzerindeki insan varlığının devamlılığı, bir yandan da sanatın önemliliği ve bunu gelecek nesillere aktarmak gibi bir kefe, terazi durumu ortaya çıkıyor. E, amaçlarımız aynı ama yöntemlerimiz kesinlikle farklı yani Kisedra devam verecek olursa. Teşekkür ediyorum. Peki iklim değişikliğiyle sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilir kalkınma ile kültür yöneticiliği arasındaki ilişkiyi açıklar mısın böyle basamak basamak oradan oraya nasıl gidiyoruz? Bunların ne kadar sıkı dokunmuş iç içe geçmiş olduğunu sıklıkla vurguluyoruz programlarımızda. Bir de senden dinleyelim. Tabii e, iklim değişikliği konusuna baktığımız zaman bir kere e, çok. E, farklı noktalardan etkilenen bir olay. Çevresel etkilerde aşırı hava olaylarıyla başlıyor bu durum. İşte sıcak hava dalgaları, şiddetli yağışlar, kasırgalar sonra mevsimsel değişikliklere geliyoruz. Mevsimlerin kayması, işte şu an e, Şubat ayındayız ve Eskişehir'de sadece bir kere kar yağdı ve o da Kasım ayında yağdı. Bu tamamen mevsimlerin kayması durumu. Ve geçtiğimiz yıl Nisan ayında yağmıştı kar. Bahar diye adlandırdığımız e, bir e, ayda erken bahar geç sonbahar durumları su kaynakları üzerindeki etkiler işte kıyı erozyonları buzulların ve karartıların erimeleri su döngüsündeki değişiklikler, habitat değişiklikleri gibi pek çok noktada aslında bir kere iklim değişikliği şeyini e, çerçevesinin içine aldığımız durumlar sürdürülebilir kalkınma bizim aslında biraz daha bizim e, sorfütür olarak tırnak içinde cahil olduğumuz bir durum çünkü sürdürülebilir kalkınma e, yine bu Paris Anlaşmasının konusunu e, merkezine alan ama kalkınmayı pek çok farklı e, perspektiflerine ele alan, hani kırsal kalkınma da bunun içine dahil oluyor, ekonomik durumların korunması da. Ama ben kültürel yöneticiliği kısmından ele e, alacak olursam bu konuyu, kültürel yöneticiliğinde aslında bizim e, sürdürülebilirlik konusunda müzelerle başarmak istediğim şey e, ilintilendiği nokta. Yani bunu kararını verecek e, müzelerde bu. Sürdürülebilirlik uygulamalarının kararını verecek kişiler e, müze yöneticileri ya da işte bunu bir galeri ortamı için düşünürsen galeri yöneticisi ya da bir onların sürdürülebilirlik danışmanı varsa onlar olacaklar, o kişiler olacaklar. E, bir e, yanlış hatırlamıyorsam bir araştırmaya göre bu yeni konu yani iklim krizi ve küresel ısınma konusu yaklaşık 600 bin kadar yeni mesleğin ortaya çıkmasına sebep olmuştu. İşte çoğu yurt dışındaki müzenin bir sürdürülebilirlik uzmanı ya da sürdürülebilirlik danışmanı var. Hatta Museum for Future'ın Almanya ayağı bu yüzden faaliyetlerinin bir dönemliğine uykuya yatırdı. Çünkü artık bizim insanlara ve müzelere eğitim vermemize gerek yok. Her müzenin bir sürdürülebilirlik danışmanı var ve o konuda aktif adımlar atıyorlar gibi bir durum ortaya çıktı. Keza Avusturya kısmımız da aynı şekilde. International şu an ee, geçtiğimiz hafta bir toplantı yaptık ve işte şey dedi arkadaşlarım e, ben X müzesinde işe girdim işte diğeri ben Y müzesinde sürdürülebilir kalanında eğitimler vermeye başladım. Dolayısıyla hedefimizi aslında dolaylı olarak ulaştık gibi bir noktadalar onlarda. Ee, bu da işte dediğim gibi kültür yöneticilerinin atacağı adımlarla e, olacak şeyler. Benim eski çalıştığım e, Odunpazarı Modern Müze'de mesela e, hiçbir şekilde sergilerde bulketler, lifletler ya da işte e, sürdürülemeyecek ürün e, kullanılmıyordu, bulunmuyordu. Ya da kafesi tamamen vegan bir kafeydi. E, kağıt, e, ofiste bile dönüştürülebilir e, ürünler çok fazla kullanılıyordu. Eğitim programlarında keza aynı şekilde. Ki işte doğal ürünlerle boyama konusunda çok eğildiğimiz bir e, yerde orası da baharatlarla çocukları resim yapmayı öğreniyorduk, öğretiyorduk. Çok tatlı ve güzeldi. Hani tamamen aslında kurumsal vizyonla da alakalı olan bir durum bu. E, Türkiye'de bu vizyonu ne kadar görebiliyoruz, nerelerde var, varsa neden paylaşmıyorlar gibi bazı e, şeyler de ortaya çıkıyor, da, bir sorular da ortaya çıkıyor. Zira... Benim bildiğim özel müzeler dışında devlet müzelerinde bu konuyla ilgili bir şey yok. Hatta ve hatta biz Museums For Future olarak 14 üyemizle CİMER'e bir soru göndermiştik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı devlet müzelerinde sürdürülebilirlikle ilgili ve küresel iklim değişikliğiyle ilgili atılan adımlar nelerdir? Bununla ilgili herhangi bir program var mı? diye bir soru gönderdik. 2023'ün kasım ayında bize hala cevap gelmedi. Hani tek bir kişi de göndermedik, çoğunluk oluşturalım diye 12 kişi kadar gönderdik. Ee, dolayısıyla bu iç içe geçmişlik durumu e, gerçek bir durum ve hani şeyi de görüyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı, İklim Değişikliği ve Çevre Şehircilik Bakanlığı oldu. Ama işte Kültür ve Turizm Bakanlığı ile ortak yapması gereken şeyler var. Ya da e, kültür e, konuları şu an e, merkezi hükümetin para ayırdığı en Düşük yüzdeyi alan konular çoğu müze ellerine gelen ya devlet müzelerinden bahsediyorum ellerine gelen ödeneklerin müzenin yapısal değişikliklerine çatısının akmasına ekranların barko vizyonların çalışmaması gibi durumlara harcıyorlar ve diğer değişiklikler yeni kampanyalar ya da yeni geçici süreli sergiler yapamıyorlar. Böyle bir durumdayken tutup da işte küresel ısınma için bize destek olun deyip gitmek de hiç gerçekçi bir şey olmuyor o tarz yerlere. O yüzden daha çok özel müzeler, galeriler ya da sanat üretim alanları gibi alanlara bu tarz taleplerle gitmek ve bunları aktarmak daha mantıklı oluyor gibi. Evet, müzelerin öncü rol üstlenebildiği durumlarda ve böyle ülkelerde aslında daha çok öne çıkan bir ilişki bizler açısından da daha görünür oluyor o zaman. Keza biz kültür yöneticileriyiz ama halk nezdinde de bunun doğrudan bir bağlantı olduğu, müzelerin bu konuda neler yapabileceği, sürdürülebilirliğin iklim değişikliğiyle ne kadar iç içe olduğu o zaman daha çok görünmüş oluyor. Yoksa bir takım özel galerilerle, özel girişimlerle veya buna gönül vermiş insanlarla sınırlı kalan çabalar şeklinde kenarda da kalabiliyor. Aslında tıp anlayışına da bütüncül yaklaşım geldi. Gezegenimize bütüncül olarak bakmak durumundayız. O yüzden iklim değişikliği ve çevre bakanlığının kültür e, turizm bakanlığı ile beraber çalışması gerektiğine vurgu yapman da çok güzel, çok değerli. Vatandaşlar nezdinde bir çalışma yapılması gerektiğinde ben düşünüyorum. Eksikliğinde şansım adına da yaşıyorum. Son olarak iklim değişikliğinin bu sefer tersten bakalım. Bütün bu olanların tespit ettiğimiz durumun kültürel mirasa etkisi nasıl? Müzelere etkisi nasıl? Ya buna mesela benim en vermeyi sevdiğim örnek, çok basit bir örnek, coğrafya dersinde hepimizin gördüğü bir kimyasal çözüme, bir fiziksel çözüme var ya. Ee, Anadolu, benim çok sevdiğim bir tarz, kültür mevzusu iyi olan Anadolu'muzda çok fazla yazıt ya da e, antik dönemden kalma mezar görebiliyoruz. Ee, İstanbul Üniversitesi'ndeki hocalarımızdan bir tanesi, ben eski çağ master yaptım. Ee, bir şey vardı, gezdiği, gördüğü yerlerdeki antik döneme ilişkin yazıtların fotoğraflarını alıyor, mekanlarını not alıyor ve sonraki dönemlerde bulabilirse tekrar bakıyor falan. Ama mesela bu fiziksel çözüme dediğimiz çok sıcak e, havalardan sonra çok soğuk havaların gelmesi parçalanan taşlardan dolayı hoca bazı yerlerde Mutal'da eserleri bir daha göremediğini söyledi. Bu en basit örnek, benim en e, vermeyi sevdiğim örnek. İklim değişikliği sadece bir sıcaklık artışı değil çünkü. Yani az önce bahsettiğim kasırgasel, yangın, kuraklık gibi pek çok hava olayı, ee, ekosistemlerin bozulması, bazı hayvan türlerinin yok olması gibi pek çok şeyi de beraberinde getiren bir e, zorluk süreci. İklim değişikliği, nem-sıcaklık değişikliği, aşırı yağışlar, deniz seviyesinin yükselmesi gibi faktörler de müze binaları ve içerikleri eserler üzerinde olumsuz etkiler yaratıyor. Ee, yani mesela ne bileyim, Tutankamon döneminden kalan, onun mumyanın sarıldığı bir e, kumaş parçasını düşünün. Bu kumaş parçası 3000 yıl e, hatta üzerinde 2000 yıl yeni dönemden koyalım, 5000 yıl korunarak kalmış bir şey. Ama onun kaldığı ortam kuru, nemsiz ve bir işte e, korunaklı bir alan. Bunun müze gibi içinde belli bir nem oranı olan, e, belli ışıklandırmaları olan, bir insan sirkülasyonunun olduğu alanı içine koyduğumuzda tekstil ürünü olarak ele alıp o tekstil ürünün yıpranma kayını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bunun içinde müzede korunaklı bir alan işte nem oranlarının kontrol edilmesi e, ya da ışığın kontrol edilmesi eserin üzerindeki e, renklerin solmaması falan gibi pek çok farklı şey e, önem arz eden. E, şeylere bakmamız gerekiyor, konulara bakmamız gerekiyor. Organik materyallerin bozulması, materyal e, eserlerin korozyonu, yapılarının bütün e, fiziksel bütünlüklerin tehlikeye girmesi gibi pek çok e, sorun ortaya çıkıyor. E, kültürel varlıkların etkilemesi, hani hem bir müze binası içinde e, iklim krizi konusu, hem de müze binası dışında, sadece açık alanda olan şeyler, burada tehdit altında olan şeyler değil. Mesela hepimiz duyduk geçtiğimiz dönemlerde, İstanbul'da Osmanlı arşivlerinin su baskınlarına maruz kaldığı dönemler ya da işte nemden dolayı kağıtların parçalandığı eserlerin okunamaz hale geldiği ki Osmanlı arşivleri çok büyük arşivler olduğu için Osmanlıca uzmanları, paleografya uzmanları hala bunlarla uğraşıyorlar, hani bitebilecek. Bir de şu var mesela insan kaynağı, kültür sanat alanında özellikle devlete bağlı kurumlarda insan kaynağı çok kısıtlı, e, müze uzmanları e, çok azlar ve çok fazla görev üstleniyorlar. E, aynı zamanda işte konservatör ve restoratörler, e, turizm bakan şey turizm kültür ve turizm bakanlığına bağlı çalışan bu insanlar e, işte bir müzede değil o müzeye bir kişinin düştüğü falan şekillerde çalışıyorlar. Hani onlar bu durumun farkında olup bu eserleri korumak için ellerinden geleni yapsalar da. Bir de bunun e, sürdürülebilir olması yani hani bu e, emeği e, sürekli 10 haftada bir gördüğümüzde de eseri ko koruma için harcayabileceğin e, efor çok az, alabileceğin önlemler çok az. E, bunun için işte diyelim müze müdürüne bir talepte bulunuyorsunuz, diyorsunuz ki en basit örnek olsun, deniz kabukları, e, koleksiyonundaki kabuklar birbirine çarpıyor, zarar görüyorlar. İşte bunun için bir önlem alınması gerekiyor. Müdür onu onaylayacak, ödenek bulacak, sen onları uygulayacaksın diğer 10 hafta sonraki gelişinde vesaire. Bu sonsuzluğa giden bir durum. Ya da ben e, İzmir'de e, UNESCO Alan Başkanlığında çalışırken e, yeni bir metro hattından dolayı İzmir Arkeoloji Müzesi'ndeki depoların sallandığını duymuştum. Ve depoların taşınması gibi bir e, durum ortaya çıkmıştı. Ee, hani çok küçük ayrıntılar bunlar ama mesela kent planlamasını neden bu acaba göz önünde bulundurulmadı. Arkeoloji Müzesi'nin yakınından geçen bir metro. Ya da İstanbul Arkeoloji Müzeleri'nin depolarının taşınması. Şimdi İstanbul Havaalanı yakınlarına taşınıldı bu depolar ve havaalanı demek bir uçak demek. Ve uçağın e, kalkarken yarattığı bir titreşim var. Mesela o titreşim durumu önceden araştırıldı mı ben bilmiyorum bunu. Bunun gibi hani pek çok farklı etken göz önünde bulundurulmak zorunda kalıyor e, uzmanlar tarafından. E, uzmanlar her ne kadar profesyonel görüşlerini verse de son sözü söyleyenler uzmanlar değiller. O son sözü söyleyenlerin biraz e, sağ sağda kalmış durumda biraz bu konular. O açıdan da hani e, İngilizlerin bir sözü vardır. 10 metrelik çubukla bile yaklaşılmayacak bir problem gibi. Biz o çabukluğu bırakıp kendimize yaklaşmaya çalışıyoruz ama çok meşakkatli. Evet, seni dinlerken birçok şey aklımdan geldi, geçti. Aklıma şu geldi, içlerinden söylemek istediğim. İklim değişikliği meselesiyle ne kadar mücadele edebiliyoruz? Bu sorunun beraberinde iklimle ne kadar mücadele edebiliyoruz diye sordum öncelikle. Mesela yağmur yağışından ötürü contemporary İstanbul'u sel basmıştı ve eserler zehirlen e, zedelenmişti. E, çok yani maddi hasar oldu, psikolojik yıkım oldu birçok kişi için ve ilginç bir şekilde bağımsız inisiyatiflerin olduğu taraf. Çünkü o taraf aslında e, birazcık daha herhalde yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum ama derme çatma mıydı bilemiyorum yani su almış en nihayetinde. Böyle bir iklimle mücadelemiz öncelikle yani bir yağmur yağması ile mücadelemiz. Sonra iklim evet. değişikliğiyle mücadelemiz böyle basamak basamak aslında trajikomik bir yere de gidiyor bu söylediğin hikayeler yani metro hattından ötürü e, zelzele gibi sallanması vesaire ya da çevresel etki değerlendirme raporlarının ne kadar dikkate alındığı. İstanbul'da Kuzey Ormanları'nın yok edilmesi, 3. Havalimanı, 3. Köprü keza İstanbul'da trafiği rahatlatacak denildi. Olmadı, hiçbiri olmadı. Biz İstanbul hepimizin girişimi olarak tüm bu konulara farklı uzmanlarla, farklı perspektiflerden yaklaşmaya çalışıyoruz. O yüzden dediğim gibi sen dinlerken birçok konu böyle gözün önünden geldi geçti. Hepsi çok teşekkür ederim. ederim. Ben teşekkür ederim. Çok ilişkili. Hepsi iç içe geçmiş durumda ve ee, Biz her ne kadar çaba harcasak da e, vaktimizi, emeğimizi, iyi niyetimizi e, buna e, sarf etsek de karar vericilerin insafına kaldığımız bir noktaya dönüyoruz sürekli. Çok doğru. Müsaadenle programı kapatıyorum. İstanbul Hepimizin girişiminin Hazırlayıp Sunduğu Şehir Hepimizin programının sonuna geldik. <laughs> Bugünkü konu müzolog Emel Gülşah Akındı. Gülşah teşekkür ediyorum. Sesine nefesine sağlık. Ben teşekkür ederim bizi projemizi anlatma fırsatı yarattığın için. Çok sağ ol. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İzleyicilerimize de teşekkür ederiz. Hoşçakalın.